Merhaba arkadaşlar, bugünkü videomuzda sizlere YouTube Premium öğrenci üyeliği nasıl alabiliriz? Yani YouTube Premium öğrenci paketi nasıl yapabiliriz? Bunu adım adım uygulamalı şekilde göstereceğim. Kafanızda hiçbir soru işareti bırakmayacağım. Şimdi arkadaşlar ben bir tane YouTube Premium öğrenci üyeliği alacağım. Alırken de sizlere nasıl aldığımı göstermiş olacağım. Öncelikle arkadaşlar YouTube'a giriş yapıyoruz. Giriş yaptıktan hemen sonra bakın sağ üst köşede oturum aç seçeneği çıkacak. Hemen bir tane Gmail hesabımız ile YouTube'dan oturum açmamız lazım ve bu YouTube Premium üyeliğini sadece bu Gmail hesabı üzerinden kullanabiliyoruz. Bunu da söyleyeyim, ona göre seçin arkadaşlar. Hemen sağ üst köşede oturum açtıktan sonra profil resmimiz gözükecek. Profil resmimize tıklıyoruz. Daha sonra burada satın alınanlar ve üyelikler seçeneği çıkıyor. Buna basıyoruz. Bakın arkadaşlar burada Premium seçeneğimiz çıktı ve altında daha fazla bilgi edinin seçeneği var. Buna basıyoruz. Buna bastığımızda arkadaşlar bakın burada diyor ki bir aylık ücretsiz deneme süresi. Yani biz bu öğrenci üyeliğini aldığımızda bir ayda ücretsiz kullanacağız. İlk ay para ödemeyeceğiz. Hemen buradaki ücretsiz deneyine basıyoruz. Bakın hemen 3. sırada öğrenci seçeneği karşımıza çıktı. Ancak arkadaşlar bakın telefondan alırsanız öğrenci seçeneğini göremezsiniz. Çünkü sadece masaüstü bilgisayardan öğrenci üyeliği alabiliyorsunuz. Bakın bireysel paketin şu anki fiyatı 58 TL iken öğrenci paketinin şu anki fiyatı 38 TL, biraz daha uygun fiyat arkadaşlar. Hemen öğrenciyi seçiyoruz. Daha sonra buradan onaylaya basıyoruz. Burada diyor ki öğrenci kimlik bilgilerini doğrulaman lazım. Buradaki devama basıyoruz ve bizi yönlendiriyor arkadaşlar. Şimdi bizi yönlendirdiğinde burada ülkemizin, üniversitemizin ismini falan bunları seçiyoruz. Şu anda Cezayir seçili. Bunu kapattım arkadaşlar. Bunu Türkiye yapacağım. Hemen mesela Türkiye yaptım. Hemen burada hangi üniversitede okuyorsanız onu seçeceksiniz. Mesela Fırat Üniversitesi olabilir. Bakın Fırat Üniversitesi yazdığında çıkıyor. Mesela Ege Üniversitesi olabilir. Siz hangi üniversitede okuyorsanız onu seçiyorsunuz. Mesela ben Ege Üniversitesi İzmir yaptım. Daha sonra isim, soyisim, doğum tarihi, e-postamızı girip arkadaşlar aşağıdan öğrenci durumumu doğrulaya basıyoruz. Öğrenci bilgilerini doğrulaya bastıktan hemen sonra bakın burada diyor ki okul kimlik bilgilerinizi doğrulayın. Hemen burada okuluma giriş yap seçeneği çıkıyor. Okuluma giriş yap seçeneğine basıyoruz ve bizi arkadaşlar okuduğumuz üniversitenin öğrenci bilgi sistemine gönderiyor ve burada arkadaşlar doğrulama yapmamız lazım. Hemen üniversite kullanıcı adımız ile şifremizi girip girişe basıyoruz. Buradan girişe bastığımızda bizim öğrencilik bilgilerimizi doğruluyor ve bizi buradan arkadaşlar ödeme bilgilerine gönderiyor. Benim üniversite kaydım olmadığı için giriş yapamıyorum arkadaşlar. Hemen direkt orada da kart bilgilerinizi girdikten sonra, onayladıktan sonra YouTube Premium öğrenci paketini almış oluyorsunuz arkadaşlar. Bir ayda ücretsiz kullanıyorsunuz. Sizlere adım adım gösterip anlattım. Bir beğeni atarsanız sevinirim. Hepinize iyi günler.